Cenâb-ı Abdulkadir-i Geylânî on dört yaşında tahsile çıkıyor. Annesinden izin istemiş. "Ben Allah için ilim öğreneceğim. İzin ver." demiş. Annesi "Hay hay" demiş. "Babandan hissene kırk altın kalmıştır. Elbisene dikeyim, yerleştireyim. Buyur git." Geylan'dan Bağdat'a gelecek. O vakit, o vakit ilmin menbaı orası. Çok ilim var. Avrupa gönderiyor. Dünyanın her tarafından adam geliyor oraya. Büyük bir yolcu kütlesi var. Onlarla beraber git demişler. Yolda eşkıya çeviriyor. Herkesi şey etmiş. Almış, soymuş. E bu on dört yaşında çocuk, bunda bir şey olmadığını kani olmuşlar. Eşkıyanın reisi oturuyor bir yerde. Gönderdiği adamlar. "Sende de bir şey var mı çocuk?" demişler. "Var." demiş. "Ne var sende?" "kırk altın var." Alay ediyor demişler, geçmişler. Götürdükten sonra hepsinden aldı, aldık, yalnız bir çocuk var bizden eğlendi demişler. Ne demiş? "kırk altın var." dedi. "Getirin bakalım şöyle, çağırmışlar. "Sende kırk altın varmış öyle mi?" "Evet." "Nerede?" "Kol kenarlarımla böyle etrafıma doğru dikili." demiş. Çıkarın bakalım, açmışlar, böyle dikilmiş altınlar duruyor. "Niçin?" demiş. "Biz sana bir şey yapmayacaktık. Sizin alacağınız maden parçası. Ben onu Allah'la değişemezdim ki. Ben onu değişemezdim. Yalan insanı Allah'tan ayırıyor demiş. Ben ayrılamam ondan. kırk altına da ayrılmam, kırk milyona da ayrılmam, kainata da ayrılmam. Ben Allah'tan ayrılamam. Onu hangi boyayla, bir boya vardır insanda, bazen söz boyanır. Boyayıp söylemişse kalbe saplanmış. Başlamış ağlamaya. Herkesin malını yerine verin. Şimdiye kadar aldığımızdan da bildiklerimiz varsa onları da verin de biz bu çocuğun peşinden gidelim demiş. Bu çocuğun peşinden gitmeyince olmayacak.
Bir şey anlatabiliyor muyum acaba?